Merhabalar, El İşi Keyfi YouTube kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mutfağımda ev yapımı kaşar yapacağız. Çok az 200 gram kaşar, bu şekilde ev yapımı tereyağımız var. Köy tereyağı, kullanmış olduğum tereyağı, market tereyağı değil. Mısır nişastası kullanacağız. 12 kaşık, 12 yemek kaşığı, 1 litre de süt kullanıyoruz. Sütümüzün markası önemli değil. Herhangi bir süt de kullanabilirsiniz. İlk olarak nişastamı ekliyorum. Daha sonra sütümü ekleyeceğim. Nişastayla süt birleştiği zaman bir sertleşme olacağı için ilk olarak ocağın üzerine almadan önce nişastamı ve sütümü ekleyip çırpıcımla çırpacağım. Evet, şimdi sütümüzü ilave edelim. 1 litre sütümüzün hepsini ilave ediyoruz. Mis gibi doğal, içinde ne olduğunu bildiğimiz kaşar yapacağız. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Nişastamız dibe çöküp sertleştiği için ilk olarak bunu bu şekilde mutlaka yapalım ocağın üzerine almadan. Ben bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Çünkü kullanmış olduğum tereyağı da tuzlu bir tereyağı olduğu için sizler dilerseniz az veya daha da çok ilave edebilirsiniz. Damak tadınıza göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Kaşarlarımı küp küp doğruyorum. Daha çabuk erimesi için içerisinde karışımımızın. Hemen hızlı bir şekilde kaşarlarımızı küp küp doğrayalım. Kaşarlarımı da ilave edeceğim sütümün içerisine. Kaşarlarım erimeye başladığı aşamada tereyağımı ilave edeceğim.
Gördüğünüz gibi çok az bir kaşar kullanıyoruz. Şimdi ocağımın üzerine aldım tenceremi. Kaşarlarım eriyene kadar sürekli hiç bırakmadan çırpıcımla karıştırıyorum. Şu anda orta ateşte ocağımın ısısı orta ateşte kaynayana kadar bu şekilde çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra ocağımın altını bir miktar kısıyorum. Bu arada hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Eğer ki sizlerle bu videoda ilk defa karşılaşmış isek kanalıma halen abone değilseniz abone olmanızı, destek için de beğeni butonuna basmanızı, eğer ki videomu faydalı bulduysanız da daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için zil simgesine basarak oradan tümünü işaretlerseniz çok sevineceğim. Evet, kaşarlarım eridi, gördüğünüz gibi sünmeye başladı. Şu anda tereyağımı da ekledim. Gördüğünüz gibi tereyağım da el yapımı tereyağı olduğu için köy tereyağı, mis gibi sapsarı. 1,5 yemek kaşığı kadar ölçüsü tereyağımın. Evet, tereyağımızı da ekledik. Güzelce karıştırıyoruz. Kaşarlarımız erimeye başladı. Biraz kıvam almaya başlıyor kaşar peynirimiz. Gördüğünüz gibi. Bütün aşama aşama çektim ki ne yaptığımı daha iyi görün. Farklı şeyler eklemediğimi sizler de görün istedim. Sonucunda zaten göreceksiniz kaşarımızın nasıl güzel olduğunu.
Tadı, kıvamı o kadar güzel oldu ki mutlaka denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir hal aldı. Kaynamaya başladı. Kaşarlar eridi, içerisindeki sünmeye başlıyor. Bu arada mis gibi de kokuyor, onu da söylemek istiyorum. Ev yapımı kaşarımız bu şekilde 15 dakika kısık ateşte pişirdim ben. Ama mutlaka karıştırmanız lazım. Kontrollü bir şekilde tabanına yapışma olmadan, yanmadan. Tencere, istediğiniz tencereyi kullanabilirsiniz. Ben çelik tercih ettim. Asla çelik tencerede de yapışma falan, yanma olmuyor. Evet, şimdi gördüğünüz gibi sütümüzün ambalaj kutusunu bu şekilde ağzını keserek hazırladım daha öncesinden. Kalıp olarak kullanacağım. Sizler dilerseniz silikon kalıplarınız varsa bu şekilde kare, onlara da dökebilirsiniz. Ama bu da çok güzel oluyor, işimizi görüyor. Kalıp şeklinde çıkıyor. Evet, hepsini ekledim gördüğünüz gibi. Bu şekilde de yere vuruyorum ki tezgahımın üzerine, içinde hava kabarcıkları varsa onlar da kaybolsun diye. Soğuduktan sonra buzdolabına koyacağız. Buzdolabında bir gece veya bir gün beklemesi lazım. Daha sonra keseceğiz. Evet, bir gün bekletmiş olduğumuz kaşarımızı gördüğünüz gibi şimdi sizlerle birlikte test edeceğiz. Şu anda bile harika görünüyor. Çok güzel bir şekilde kalıp almış. Sütlerimizin ambalaj kutuları bu işte bizlere çok yardımcı oluyor. Sizlerin de mutlaka bu şekilde ambalaj kutusunda kalıp almasını öneririm. Güzel bir şekilde ambalaj kutumuzu yan tarafından keserek kaşarımızı içerisinden dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Harika oldu.
Çok az malzeme ile 1-1,5 kilo kaşar elde ediyoruz. Kendimiz evimizde yapıyoruz doğal bir şekilde. Harika kaşarlar elde ediyoruz. Evet, kaşarımızı da dilimledik. Videomuzun da sonuna doğru geldik. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Farklı projelerde görüşünceye dek sağlıkla kalmanızı diliyorum. Kaşarımıza da çörek otumuzu da ilave ettik. Gördüğünüz gibi görsel bir şölen oldu. Şimdi sıra geldi tadım zamanına. Sizler için tadıyorum ve test ediyorum tadını. Harika oldu inanın. Tadı da görüntüsü de muhteşem. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Audio Jungle.